Evet aşkım, gözlerini yum bakalım.
Seçtin mi?
Evet.
Tamam. Güvendesin.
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 Oh yeah. Güvendesin. Sen kesin tekerlekte içmişsindir ama yine de risk alacağım.
Güvendesin.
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 Aklıma bir şey geliyor ama umarım aynı şeyi
Yok artık diyeceğim ben de.
<laughs>
Zehirli mi?
Zehirli.
Bir şey değil mi?
Hı.
Ben benim seçtiğim zehirliyi ilk başta yedim.
Sen kendi zehirli şeyini mi yedin?
Bir de karıma zehirli jelibon mu yedireceğim ya?
Kendi jelibonunu mu yedin? Bilerek mi?
Karıma zehirli jelibon mu yedireceğim?
Unuttun değil mi?
Hayır ya.
Kesin unuttu şu an.
Kara geceler üzerime titreyen.
Ben diyorum ki karıma zehirli jelibon mu yediririm diyorum. Bu akıma da burada noktayı koyuyorum.